Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle değişik bir oyun oynayacağız. Da oyuna girer girmez de vurulur mu lan? La ula. İyi şarkı yok en azından. Oh. Yok, ben başka bir oyuna gireceğim. Seçemedim. Arkadaşlar başka bir oyuna girdim. Çünkü oyun güzel değildi ya. Sonradan fark ettim. Oraya girdim ama oğlum bu, bundan mı korkacağız lan? Ne yapabilir ki? Neyse. Kaçalım gitsin ya. Hoppa. Tamam. De. Hoppa. Hoppa. Allah. Oğlum. Direkt şöyle yapıp şöyle de çıkabiliyormuşuz lan. Ee, galiba bebeklere değmeyeceğiz. Kaçış yerinde. Şöyle gidelim. Neden bütün oyunlarda lağım olmak zorunda abi ya? Neden ya? Neden? Neyse. Noktayı alak. Şöyle. Şuradan gideceğim ya. Burası daha kestirme gibi gözüküyor. Evet, daha kestirme. Kestirmeymiş ya. Kestirme yol buldum. Yeah. Vallahi bu oyunu bitirene kadar, bu obiyi bitirene kadar bu sefer durdurmayacağım. Ana öldüm lan. <laughs> Oğlum öldüm ya. Bu arada iyi ses kapalı lan. Her neyse benim... Dur. Oğlum yok. Ses şey ikideymiş de. Şöyle. Aha. Tamam. Hoppa. Tamam geçtik. Checkpoint nerede? Ben checkpoint almak istiyorum. mister Smile'ın sesi geliyor. Oha.
Şöyle gidelim tekrardan. Allah düşmeyek oğlum lan. Hoppa. Lan! Oh, düşüyordum. Vallahi korktum düşeceğim diye. Bu arada o kadar da zor olamaz bura. Şöyle hemen bitiririm diye düşünüyorum. Ya da bitiremem. Bilmiyorum. Üst bardan bakıyorum da oho, daha yeni gelmişiz be biz buralara. Daha çok var. Hop. Ha, tamam. Ekran. Birisi bize bile yetişmiş. O ölmeyecektim ya bir yerde. Bir kere öldüm ya. O bana sorun yaşattı. Şöyle yine çıkalım. O, ama bu bizden daha hızlı koşuyor. Herhalde tuşları şey yapıp oraya basacağız. Mantıken. Adam düştü lan gözümün. Hop şöyle. Direkt dümdüz yürüyüp şöyle. Hadi oğlum ya, bir saat mi bekleyeceğiz size? Şöyle yine diğerine gidelim. Kısa yolu var mı diğerinin? Yok, yine aynı yol. Okey. Sorun değil. Şöyle gidelim. Hop. Basalım. Tamam, bastım. Gidebilirim şimdi. Buradan çıkar mıyız arkadaşlar? Evet, tam bu videoda. Bu arada Broke, Brookhaven istiyorsanız on beş like ya da dört like gelirse Brookhaven çekebilirim. Ha. Ya da diğer videomda direkt Brookhaven çekeyim lan. Herkes zaten Brookhaven'ı seviyor. Ha, şimdi bebekleri dokunmadan geçmemiz lazım olacak. Bebeklere dokununca mister yavaşlıyoruz galiba. mister Smile de bize daha yakınlaştığı için o kazanıyor. Şunu.
Oğlum ama şimdi oğlum Kissy Missy'nin en başka bir haline benziyor lan bu. Cidden. Kissy Missy'nin bebek bakıcısı hali. Neyse gidelim. Geliyorum lan. Bakayım. Heh, şimdi geliyor. Oğlum ses varmış lan. Neyse bundan sonra ölürsem sesi kapatacağım. Hoppa. Şaka. Geliyor mu lan öyle? Buga sokmuşum ya. Tek bebekler geliyor. Dur lan sesi kapatayım vallahi. Heh. Hele şükür. Allah. İnsan bu kadar yüksekten atlayınca ölür ama biz ölmüyormuşuz. Parkur prosu olduğum için bir kere öldüm o kadar. Çünkü ben parkur prosuyum işte bu. Parkur Pro Tolga. E bırak tuşu varmış lan. Alayım. Tek zaten herkes biliyordur artık. Bu. Bunu herkes bilmeyen de tek boruyla her yerden geçebiliyoruz yani. Böyle yerlerde. Bakın. Hop. Şuradan bile geçerim. Boruyu o kadar uzun yapmasanız. Heh. Bırakabileyim. Allah ne olsun. Hop. Allah düşüyordum lan. Alabiliyoruz mu? Ben boruyla geçmek istiyorum. Yok. Alamadım. E sonuçta boyum yetişmedi. Ama bunda ne var ki? Herhalde gelip topuz bize uça... Lan kafamı uçurdu.
Oh. Ana burada şey yok. İyiymiş lan. Rahatça geçebilirim. <laughs> Çok zor bir şey deneyeceğim. Yapamazsam en başa atacak beni. Ula! <laughs> Abi. Gördünüz mü? Abi ya. İşte bana bu yüzden parkur burası derler. Dur bir topuz geçsin. Ah. Ama bunun yüzünden değil. Ama bana parkurunu bu demiyorlar. Çünkü iyi oynuyorum parkuru. Hadi lan. Kıyma olduk bildiğin. Tolga kıyması. İğrenç. Tolga kıymasını yemek ister miydin? Kasaplarda bir doksan dokuz. Hı. Bir kere daha bekle, koş. Run, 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 run. Ben bir buraya geçip gelebilir miyim? Lütfen. Tamam. Arkadaşlar geçemiyorum. Yani bütün kayıt bun, bu yerden ibaret olabilir. Şaka değil. Yani bilemiyorum. Buraya geçmemi istiyorsanız like atın. Ben niye like'a bağlıyorsam şimdi. Neyse yine de like atın. Abi neden geçemiyorum? Parkur noob olduk. Oyun beni noob'a dönüştürmezse yani. Noob'a dönüştürürse haklıdır. Çok mu kolay? Çok mu zor nedir? Hocam bu nedir? yüz birinci deneyiş.
Birinci deneyiş. Altı bininci deneyiş. Ya bir milyonuncu deneyiş. Bana S M S gönderme. Sanki Survivor'dayım. Aa, geçemiyorum lan. Ben, beni destekliyorsanız bana on altı bir milyon yazarak S M S gönderebilirsiniz. Görüşürüz.